Kediye hırkamızı alacağız arkadaşlar. Hırkamız nasıl alınır? Hangi materyallere ihtiyacımız var? Öncelikle deterjana ihtiyacımız var. Deterjanı da yukarıdan bulacağız. Buradan çıkalım, fark etmiyor. En üste kadar tırmanacağız. Her yerden çıkabildiğiniz için fark etmiyor. Burada şurada boyaları taşıyan arkadaşlar var. Burada üçgen diyeceğiz. Tam boyayı atacağı sırada miyavlamamız lazım ki boyayı elinden düşürsün. Biraz geç kaldım. Tam atmadan önce. Hop, bu şekilde aşağı düşüyor. Aşağıda temizlikçi arkadaş var. Çıkıyor, fırça atıyor. Biz de böylelikle temizlikçi dükkanına girip deterjana ulaşabileceğiz. Hemen inelim aşağı. Buradan da aşağı. Bir daha aşağı. Bir daha aşağı. Hop. Dükkana girelim bakalım. Bir izin ver. Sol tarafta deterjanımız mevcut. Süper ispirto deterjan. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şeye gidiyoruz. Şurada takasçı var. Takasçı mı diyeyim, ne desem bilemedim. Burada elektrik kablosu var. Onu incelediğimizde ne istiyorsun? Bakalım. Tam takım kalite elektrik kablosu piyasada daha iyisi yok. Bunu bir süper ispirtolu deterjana bırakırım sana. O yüzden de deterjanı önceden aldık arkadaşlar. Deterjanımız nerede? Ah. Teşekkür ederim. Kabloyu aldıktan sonra sol taraf, sola dönüyoruz. Sonra düz devam ediyoruz. Burada iki tane yaşlı teyze gibi oturan arkadaş vardı. Buna getiriyoruz. Dur, tanışacaktım ya. Yanlış tuşa bastım. Elektrik kablosu getirdin bana. Sana bir atkı örmek isterdim ama kablo gerek işte. Getirdik. Ben hırka dedim ama hemen başla bakalım. Ben hırka dedim ama atkı diye geçiyormuş. Böylelikle hırkamızı almış olduk. Kalsın şimdilik, giymeyelim. Hırkaya da bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar.